Ama 0 derecenin altındaysa diyecek ki buz elde edeceksiniz. Böyle bir program yazacağız. Peki nasıl yazacağız? Sözde kodla yazacağız bu arada. Hani kodla, direkt kodla yazmayacağız. İlk başta bir sözde kodla, yani yalancı kodla yazacağız. Mesela nasıl ki hani çocuklara bu oyuncak telefon alıyoruz ya arkadaşlar. İlk başta bir oyuncak telefon alıyoruz değil mi? Kalkıp yani bir iPhone Pro 12 vermiyoruz çocuğa. Çocuk telefon istediği zaman ona ne yapıyoruz? Ona bir oyuncak telefon veriyoruz. İşte bu da yalancı kod arkadaşlar. İlk başta bizim bunu bir çocuk edasıyla aslında mantığımıza oturtmamız lazım. Bu iş çünkü bu şekilde başlıyor değerli dostlar. Programlama konusunda deneyim kazanabilmek ve yapay zeka uygulamaları alanında yüksek yerlere gelebilmek için arkadaşlar. Peki. Şimdi programı bir yazmaya çalışalım sözde kodla. İlk başta ne yapacağız arkadaşlar? <coughs> İlk başta bir açıklama mesajı yazacağız kullanıcıya, değil mi? Mesela bilgisayara bunu yazdıracağız. Diyeceğiz ki kullanıcıya bir yazı yaz ki adam ne yapsın? Adam bir değer girsin bilgisayara. Hani sıcaklık değeri verecek ya. Sıcaklık değeri verecek ve bizim verdiğimiz formülle bilgisayar bunu ne yapacak? Tutacak. İşte buhar ya da buz diyecek. Peki ilk başta ne yapacağız? İlk başta bir değer girilmesini isteyeceğiz. Daha sonra kullanıcının sıcaklığı girmesi için bir uyarı mesajı yaz diyeceğiz. Girilen sıcaklığı oku diyeceğiz bilgisayara. Biz bilgisayara komut veriyoruz. Bakın adım adım. Birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım. Eğer sıcaklık, bakın bu arada şuradaki ifade küçüktür anlamına geliyor. Bakın arkadaşlar bu küçüktür. Yani sıfırdan küçük ise su duruma buz değil. Eğer sıcaklık 100'den büyük ise, burada 100 de dahil, büyük eşittir. Bakın burada eşit olmasaydı direkt 100'den büyük derdik ve 101'i referans alırdı. Ama eşittir yanında olduğu için 100'ü de alıyor. Eğer ki büyük eşit ise 100'den durum buhardır. Yani su kaynıyordur. Biz bilgisayara emir veriyoruz. Diyoruz ki bunları yap. 7. adımda bilgisayara diyoruz ki eğer bunların ikisi de değilse su yap. Yani durum su.
Daha sonra ne yap arkadaşlar? Sonucu ekrana yaz. İşte sözde kod dediğimiz şey budur. Biz bunu programlamada da çok rahat bir şekilde şu an şey yapabiliriz, çevirebiliriz aslında programlama. Bunların hepsini, her birini göreceğiz değerli arkadaşlar. Fakat ilk başta bir temelini bu şekilde almamız gerekiyor değerli arkadaşlar, değil mi? Peki. Şimdi biz bu sözde kodu yazdık. Peki. Şimdi bunu demin söylemiştim ya, iki yolu var bunu algoritmaya dökmenin. Bir de arkadaşlar bunun akış diyagramları yani şemaları dediğimiz bir şey var. Zaten biraz çok yüzeysel üzerinden geçtim. Şimdi bunu biraz derinlemesine inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi algoritmanın görsel olarak simge ya da sembollerle ifade edilmiş şekline akış şemaları diyoruz. Akış şemalarının algoritmalardan farkı adımların simgeler şeklinde kutular içinde yazılmış olması ve adımlar arasındaki ilişkilerin de yönlü oklar ile gösterilmesidir. Yani arkadaşlar demin ki hani bu yalancı kod dedik ya, sözde kod dedik ya. İşte bunun şematik hali, yani aslında arasında bir fark yok aslında temelde. Sadece işte her adım bir kutucuğun içine koyuluyor. İşte aralarında bağlantı sırası falan var. Zaten görünce de anlayacaksınız. Peki, programın saklanacak esas belgeleri olan akış şemalarının hazırlanmasına sorun çözümlenmesi sürecinin daha kolay, anlaşılır bir biçimde geliştirilmesi, iş akışının kontrol edilmesi ve programın kodlanmasının kolaylaştırılması gibi nedenlerle başvurulur. İşte arkadaşlar akış diyagramları temelde bu sebepten dolayı aslında ortaya çıkmışlardır, değil mi? Programa yani koda daha kolay bir şekilde aktarabilmek için. Sonuçta biz bir problem çözdük, değil mi? Peki biz bu problemi kendi çapımızda çözdük. Bunun devamlılığını sağlamamız lazım. Bunu otomatikleştirmemiz lazım. Yeri gelecek yapay zeka uygulamaları geliştireceğiz, değil mi arkadaşlar? Bunu şematik hale getirdiğimiz zaman işimiz son derece kolaylaşıyor arkadaşlar. Ve işin mantığını artık yavaş yavaş kavruyoruz değerli arkadaşlar. Peki. Şimdi bu şemalardan biraz daha bahsedelim. Şimdi uygulamada çoğunlukla yazılacak programlar için önceden programın ana adımları yani bölümlerini gösteren genel bir bakış, akış şeması hazırlanır arkadaşlar.
Daha sonra her adım için ayrıntılı akış şemaları çizimleri vardır arkadaşlar. Zaten sizi bu konuda çok zorlamayacağım değerli arkadaşlar. Yani elimden geldikçe çok basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Ki zaten gerçekten de çok basit gösterdiğimde diyeceksiniz ki aslında yazılımcıların işi zor değilmiş diyeceksiniz. Peki. En basit şekliyle dikdörtgen kutulardan ve oklardan oluşurlar değerli arkadaşlar. Akış şemaları, sembolleri, bu Amerika'nın standart geliştirdiği ANSI kodu diye bir kod var arkadaşlar. Bu standardı olarak belirlenmiş ve tüm dünyada kullanılmaktadır değerli arkadaşlar. Bu işte şemalar aslında her yerde aynıdır ve bir şema geliştirdiğinizde bunu bütün programlama dillerine aslında rahatlıkla geçirebiliyorsunuz. Bir çözüm yolu bulup bunu şemaya döktüğünüzde arkadaşlar. Programlama dilleri bildiğiniz gibi işte C Sharp'ı var bunun, Python'ı var, PHP'si var değil mi arkadaşlar? İşte arkadaşlar bir şema geliştirdiğinizde artık dil çok önemli olmuyor. Hangi dilde olursa olsun önemli olan sizin güzel bir şema hazırlamış olmanız. Güzel bir akış diyagramı oluşturmuş olmanız arkadaşlar. Peki. Şimdi şemalar aslında arkadaşlar burada başlıyor. Bakın şu içinde başla yazan şey bir algoritmanın başladığı konumu göstermektedir. Yani onu nerede görürseniz algoritma orada başlıyordur anlamına geliyor arkadaşlar. Bakın aşağı doğru bir ok var değil mi? Bu da ne anlama geliyor? Tek bir çıkışı var onun anlamına geliyor. Yani bir yerden veri almıyor, bir yerden işte çıktı vermiyor. Şimdi bir de son var arkadaşlar. Son da aslında başlayla aynı şey. İşte geliştirdiğiniz algoritmanın bittiğini gösteriyor. Yani başlayla başlayıp sonla bitiriyorsunuz arkadaşlar. Yani aslında temelde kolay yani bunu anlamak çok zor değil temelde arkadaşlar. Başlayıp bitiriyorsunuz bu kadar. Peki. Şimdi arkadaşlar bu <clears throat> en soldaki hani altta solda şu an imleci üzerinde beklettiğim kutu. Bu da toplama, çıkarma gibi aritmetik işlemlerin yapılmasını sağlayan şekildir. Bu dikdörtgen kutu içerisinde yapmak istenilen işlem yazılır.
Tek girişi ve tek bir çıkışı vardır arkadaşlar. Veri buradan gelir, burada işlenir. İşte toplanacaksa toplanır, çıkarılacaksa çıkarılır vesaire. Sonucu da işte burada çıkar. Yani işlemler bu kutucuğun içinde olur arkadaşlar. Bu kutucuk da genellikle aslında bunun ikisinin ortasında olur. Şu anda biz sırasıyla bu işaretlerin ne anlama geldiğini açıklıyoruz sizlere arkadaşlar. Daha sonra diyagramlar vesaire çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir de şu en üstteki var. Şimdi algoritmada bir bilginin ekrana yazılacağı konuyu gösteren şekildir. Yani ekrana bir şey yazılacaksa, işte mesela diyelim ki ekrana 5 yazılacaksa, diyelim ki deminki hani dikdörtgen vardı ya, işte şuradaki bu dikdörtgenin sonucu işte 2 artı içerisinde 2 artı 2 yapıldı ve bir sonuç oluştu. Bu sonucu da biz ne yapıyoruz? Ekranda yazdırıyoruz değil mi? İşte bu işaret ekrana yazdırma işlevi görüyor. Anladınız mı arkadaşlar? Bu işaret ekrana yazdırma işlevi görüyor. Bakın şu sol tarafı böyle sivriyken sağ tarafı yuvarlak şekilde. Bunu gördüğünüz zaman ekrana yazdırma işlemi olduğunu unutmayın. Peki. Şu çok önemli değil arkadaşlar. Bunu çok kullanmıyoruz. Onun bir altındaki var mesela. Şimdi klavyeden bilgisayara bilgi girilecek konumu belirten şekildir. Hadi bunu da geçeyim. Bu da çok önemli değil. Bununla çok işiniz yok. Bir alttaki önemli. <coughs> Şimdi arkadaşlar bu giriş çıkış komutunun kullanıldığı yeri belirler. Ve kutunun içerisine hangi değişken ve okumasını ve yapılmasını belirlemeniz gerekiyor. Örneğin siz bir veri girecekseniz o verinin işte hangi değişkende tutulacağını belirtir. Bunu biraz daha örnekte açıklasam daha iyi olacak. Kafanızı şimdi karıştırmayın. Peki. Şimdi arkadaşlar diyelim ki yukarıdan bir veri geldi. Bir sayı geldi. Ve siz hani biz demiştik ya su eğer 0 derecenin altındaysa buz demiştik ya. İşte suya yani suyu kontrol etmek için yukarıda bir sıcaklık değeri geldi aşağı doğru ve ne yaptık? Biz bunu burada kontrol edeceğiz. Burada diyeceğiz ki su küçüktür 100 derece yazacağız buraya. Eğer evetse bu ok çalışacak. Hayırsa bu ok çalışacak arkadaşlar.
Şimdi bunu peki şurada da bir okuyalım. Bir algoritmada bir kararın verilmesini ve bu karara göre iki seçenekten birinin uygulanmasını sağlayan şekildir. Şu soldaki şekilden bahsediyorum. Burada eşkenar dörtgen içerisinde kontrol edilecek mantıksal koşullar yazılır. Kontrolümüzü bunun içine yazıyoruz. Demin bahsetmiştik. Şimdi program akışı sırasında koşulun doğru olması durumunda koşulu kontrol ettik ya, eğer evetse, yani doğru olması durumunda evet yazılan kısma, yanlış olması durumunda ise hayır yazılan kısma, yani buraya tek girişli ve çift girişli şekildedir arkadaşlar. Yani demin de anlattığımız gibi. Şimdi burada sayı kontrol edilecek. Bu ya evettir sonucu ya da hayırdır. Başka da seçenek yoktur arkadaşlar. Bu şekildedir. Şimdi bakın mesela burada bir çizgi sağa doğru gidiyor. Burada bir çizgi aşağı doğru gidiyor. Burada bir çizgi gelip buraya geliyor. Şimdi bunlar hepsi nedir aslında arkadaşlar? Bakın mesela bu çizginin aşağı doğru gelmesi buraya bir veri girilecek anlamına geliyor değil mi? Bu evetin hemen altındaki çizgi ne oluyor? Bu evetin işareti. Yani koşul sağlandı. Yani su işte atıyorum 50 dereceden yüksekse evet. Yani bu evetin çubuğu. İşte bu da sağlanmadıysa hayır çubuğu. Bakın işte şuradaki çubuk onları ifade ediyor. Bakın ne diyor anlamında karşısında diyor ki akış çubuğu. Yani hangi yöne gidecek bu çubuk aslında onu belirliyor değerli arkadaşlar. Bir de arkadaşlar işte son ifadesi var. Son ifadesi programın bittiği yer ya da yerlerini gösteren bir şekildir. Yani nerede onu görürseniz siz bilin ki artık program sonlanıyor. Peki. Bir de arkadaşlar şunu da ifade edeyim. Bakın şurada var ya hani <clears throat> sondan ikinci. Şu. Diyelim ki klavyeden bilgisayara bir değer girilecekse arkadaşlar işte biz bunu kullanıyoruz. Yani klavyeden değer girilecekse. Peki. Şimdi algoritmalarda kullanılan bir takım operatörler var arkadaşlar. Peki nedir mesela bu operatörler? Operatör dediğimiz şey nedir yani? Mesela bu hani kepçe operatörü mü? Hayır tabii ki. Matematiksel, mantıksal operatörlerden bahsediyoruz. İşlemleri belirten sembollere bilgisayar diline operatör denilir arkadaşlar. Yani işlemleri belirten semboller. Bu sembollere biz bilgisayar dilinde operatör diyoruz işte arkadaşlar.
Peki algoritmada kullanılan operatörler hangisidir peki arkadaşlar? Bakın burada bir tablo var. Bakın örneğin üs almak için şu işaret. İşte çarpma için işte şu yıldız işareti. Bölme için işte slash işareti. Toplama için artı. Çıkarma için eksi. İşte daha farklı şeyler de var aynı şekilde. Bir de değil ve veya var. Onları da daha ileride göreceğiz. Şimdi kafanızı çok karıştırmayayım. Eşittir için bu var işte. Eşit değildir için hem küçüktür hem büyüktür ifadesini yan yana koyuyoruz. İşte küçüktür için küçüktür, büyüktür için büyüktür. Büyük eşittir var, işte küçük eşittir var arkadaşlar. Aşağı yukarı anladığınızı düşünüyorum. Zaten yeni başlayanlar için aslında daha çok şeydir ama ilerleyen bölümlerde uygulamalar geliştirdiğimizde daha iyi anlayacağınızı da biliyorum arkadaşlar. Peki. Şimdi arkadaşlar bu tanımları sık sık göreceğiz. Bu tanımları sık sık göreceğiz ve bu tanımlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi bu terimler nelerdir peki? Mesela özellikle de programlamada ve algoritmada işte tanımlayıcı kelimesi, değişken kelimesi, sabit kelimesi, işte aktarma, işte sayaç ya da döngü, işte ardışık toplama, ardışık çarpma. Bu işlemleri arkadaşlar sık sık duyacaksınız benden. Ya da yazılımcı çevrenizden bunları bol bol göreceksiniz. Biz program yazarken bunları çok göreceğiz arkadaşlar ve her biri aslında temelde bize gereken şeyler arkadaşlar. Peki. Şimdi bunları tanımlayalım arkadaşlar. Şimdi tanımlayıcı nedir? Programcı tarafından tanımlayıcı oluşturulur. Programdaki değişkenleri, sabitleri, kayıt alanlarını, özel bilgi tipleri ve benzeri. Şimdi adlandırmak için kullanılan kelimeler. Şöyle arkadaşlar, şimdi bakın şöyle bir durum var. Diyelim ki siz bir değişken oluşturacaksınız. Peki değişken dediğimiz kavram nedir arkadaşlar? Değişken diyelim ki hani matematikte A eşittir 15 ya da işte B eşittir 2 gibi ifadeler vardı ya. İşte bu da onun aynısı. Aslında değişen hiçbir şey yok arkadaşlar. Sırasıyla gidelim. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. İşte bu A ya da B ya da daha farklı şeyler diyeceksiniz. Mesela diyelim ki birisinin doğum yılını hesaplayacaksanız işte yaş diye bir değişken tutacaksınız. Ve onu nasıl tanımlayacağınız da işte bu tanımlayıcıyla aslında Tanımlayıcının kurallarının kapsamında aslında o değişkene isim vereceksiniz. Yani bir değişkeniniz var ve o değişkene isim vereceksiniz. Peki nasıl isim vereceksiniz? Tanımlayıcı kurallara uyarak isim vereceksiniz. Nedir peki bu tanımlayıcı kurallar? Örneğin İngiliz alfabesinde geçen harfleri kullanabilirsin. Yani işte yumuşak G, işte Ö, Ü gibi harfleri kullanamıyorsunuz. Sadece İngiliz alfabesindeki 26 harften faydalanabiliyorsunuz. Bunun dışında 0 ile 9 arasındaki rakamlar kullanabilirsiniz. Değişken ismi belirlerken, dizi ismi belirlerken. Birçok şey var. Bunların hepsini göreceğiz arkadaşlar. Peki. İlerleyelim. Şimdi değişken kavramından bahsedelim arkadaşlar. Aslında değişken programlamanın ana omurgası diyebiliriz. Değişkensiz hiçbir şey yapamayız. Hiçbir program yazamayız. Program her çalıştırılmasında farklı değerler alınan bilgi bellek alanıdır diyor değişken için. Ayrıca değişken isimlendirmeleri yukarıda sayılan tanımlayıcı kurallarına uygun olmalıdır. Yukarıdaki dediği işte şu tanımlayıcı kurallar arkadaşlar. <clears throat> Yani bir değişken ismi belirlerken ne yapıyoruz? Buradaki tanımlayıcı kurallarına uyuyoruz arkadaşlar. Peki. Şimdi örnek vermek gerekirse, diyelim ki bir ismin aktarıldığı değişkenin ismi. Mesela diyelim ki bilgisayara siz bir isim bildireceksiniz. Şimdi o ismi bir değişkene ilk önce aktarmanız gerekiyor değerli arkadaşlar. Yani bir değişken belirtiyorsunuz ve o değişkenin işte örneğin ad eşittir Yılmaz mesela. Ad eşittir Yılmaz. Şimdi o adın içerisine başka isimler de girebilir değil mi? Sonuçta mesela diyelim ki Mernis veri tabanından veri çektiğinizi düşünelim. Peki şimdi bu Mernis veri tabanındaki o isimleri tek tek yazmak yerine, bilgisayara hepsini programa yazmak yerine isim ya da ad diye bir değişken oluşturursunuz ve onların her biri için ayrı ayrı RAM bellekte yer tutmak yerine tek bir değişkende, ad isimli değişkende onu tutarsınız değil mi? Bu daha mantıksal bir yol olur. İşte bir isim ve soy ismin aktarıldığı değişkene ad soyad diyebilirsiniz mesela. Bu ismi verebilirsiniz. Ya da işte ev telefon numarasının aktarıldığı yere işte ev tel diyebilirsiniz değişken ismini. Bu değişken ismini her yerde kullanabilirsiniz. Programın her yerinde kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Yani diyelim ki yukarıda bir kere tanımladınız, aşağıda bunları kullanabilirsiniz. İstediğiniz yerde defalarca kullanabilirsiniz. Bir kere tanımlamanız yeter. Fakat dediğim gibi tanımlama kurallarına uygun olmak zorunda. Demin tanımlama kurallarını söylemiştik. İşte örneğin İngiliz alfabesinden oluşmalı demiştik, değil mi? Bu sadece bir kural. Onun dışında işte ev adresinin aktarıldığı değişkene ev adres diyebiliriz mesela. Veri tabanının şişmemesi için, programın şişmemesi için değişken kavramını kullanmak zorundayız ve bu bir kuraldır arkadaşlar. Peki, şimdi arkadaşlar bilgisayarda sabit diye bir şey de var. Yani programlamada sabit dediğimiz bir kavram da var. Nedir bu sabit? Programdaki değeri hiç değişmeyen ifadelere sabit denir. Mesela ne olabilir arkadaşlar bu hiç değişmeyen? Örneğin pi sayısı. Mesela diyelim ki biz bilgisayara ne yaptıracağız? İşte dairenin alanını hesaplatacağız. İşte şimdi biz dairenin alanını hesaplamak için pi sayısına ihtiyacımız var, değil mi? Pi sayısı her gün değişen bir şey değil ki. Her zaman 3.14'tür, değil mi? İşte biz bunu da sabit dediğimiz kavramla tutuyoruz bu değeri. İşte yukarıda pi diye bir değişken tanımlıyoruz ve ona işte eşittir 3.14 diyoruz ve her bir işlem yaptığımızda çarpı işte 3.14 demiyoruz da çarpı pi diyoruz. Bu da ne yapıyor? Bizim aslında bellekte çok yer kaplamamamızı sağlıyor. Bu da yine sabit isimleri de yine değişken kurallarına uygun olmalı. Demin değişken kurallarını işte isim kurallarını anlatmıştık. Peki. Şimdi arkadaşlar biz örnek bir algoritmadan bahsedelim. Şimdi örnek bir algoritmada başla olur. Bu başladan sonra bir isim girmesini isteriz ve bu ismi de A değişkenine aktardığımızı düşünelim. Yani biz bilgisayar bizden bir isim isteyecek. Biz buna bir isim gireceğiz. Ama bu ismi de A diye bir değişkene eşitleyeceğiz arkadaşlar. Yani her ne zaman A'yı çağırırsa biz aslında o bilgisayara girdiğimiz ismi aslında temsil edecek bu A değişkeni. Peki. İlk algoritma hoş geldin mesajı ve B şeklinde. B ve A'yı yaz diyoruz bilgisayara.
B ve A'yı yaz. Daha sonra ne yap? Daha sonra dur. İşte bu bir örnek algoritmaydı. Yukarıdaki algoritmada dışarıdan gelen bir A değeri ile B sabitini birleştirip ekrana yazar. Şimdi arkadaşlar A bir değişkendi, B ise bir sabitti. Bakın dikkat ederseniz biz mesajı B olarak nitelendirdik. Yani burada bir hani şöyle göstereyim size. Bakın şurada şey var ya. Şurada ilk algoritmama hoş geldin mesajı var ya. İşte bu mesajı B değişkenine aktarıyoruz. İki tane değişkenimiz var. Birisi A, birisi B. A ismimizi saklayacak. Saklayacak derken içinde tutacak yani. B de mesajı saklayacak. Peki biz tutup anlamlı bir şey oluşturmak için ne yapmalıyız? B'yi daha önce yazmalıyız değil mi? B ve A'yı yaz diyoruz. Daha sonra dur diyoruz. Peki bize nasıl bir sonuç çıkarıyor arkadaşlar? Bunları birleştirdiğimizde şöyle bir sonuç çıkarıyor. Eğer ki A değişkenine işte Onur dediyseniz ilk algoritmama hoş geldin. Hani B'yi yaz dedik ya, bakın burada B. İlk algoritmama hoş geldiniz. Bakın B sabiti. A değişkenine de biz ne girmiştik? Onur girmiştik. Bakın A değişkeni Onur, B sabiti, değişkeni değil, sabiti. İlk algoritmama hoş geldin. Biz mesajı işte yazdırdığımızda, yani B ve A'yı yaz dediğimizde karşımıza şöyle bir şey çıkarıyor. Bakın sonuç ilk algoritmama hoş geldin Onur. Onur A değişkeniydi. Bakın A'yı yaz dedik. İlk algoritmama hoş geldin de B sabitiydi. Şimdi biz B'yi burada tanımladık değil mi? Şimdi biz ondan sonra A'ya başka bir şey girersek, mesela başka birisi gelirse sonuçta Onur değişebilir değil mi? Onur her zaman değişebilir. Bakın şöyle algılayabilirsiniz mesela. Diyelim ki bir şehre gidiyorsunuz. Diyor ki işte atıyorum İzmir'e hoş geldiniz yazısı var mesela İzmir'in. Neresinde arkadaşlar? İzmir'in mesela girişinde diyelim ki İzmir'e hoş geldiniz diye bir yazı olduğunu düşünelim. Şimdi bu herkesin ismini orada teker teker gelenlerin ismini orada yazacak hali yok değil mi? Değişebilen şeyler onlar. Yani isimler değişebiliyor. Her gün İzmir'e belki de 100.000 kişi giriyor. Bilemeyiz. Ama mesaj orada nedir? Mesaj orada aslında sabittir. Orada yazdıkları mesaj işte oradaki sabittir aslında. Sabit dediğimiz şeyle biz bunu aslında ifade ediyoruz değerli arkadaşlar. Ama her seferinde değişen isimlere de biz değişken kavramını veriyoruz. Aslında değişken dediğimizde bunu ifade ediyoruz değerli arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Üzerine basa basa anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Peki.
Algoritmada kullanılan bir terim de aktarma dediğimiz bir terimdir arkadaşlar. Peki bu aktarma dediğimiz şey neye yarıyor? Şimdi biz biraz buna bakalım. Şimdi herhangi bir bilgi alanına veri yazma, herhangi bir ifadenin sonucunu başka bir değişkende gösterme ve benzeri görevlerde aktarma operatörünü kullanıyoruz. Mesela bir değişken tanımladık. İşte bir de ifade var. İşte değişken eşittir. Yani değişken adlı bir değişkenimiz var. Bir de ifade adlı bir değişkenimiz var. Biz tutup bu değişkeni bu değişkene aktarabiliyoruz arkadaşlar. Tıpkı nasıl mesela diyelim ki şöyle düşünelim. Şu örnek üzerinden gidelim. Bakın şunu hayal etmenizi istiyorum. Şimdi elinizde yani masanızın üzerinde iki tane dolu bardak olduğu, su dolu bardak olduğunu düşünelim. Tamam mı arkadaşlar? Bunu hayal etmenizi istiyorum. İki tane dolu bardağı size diyorlar ki o iki su bardağını birbiriyle yer değiştirin diyorlar. Yani içindeki suyu birbiriyle değiştirin diyorlar arkadaşlar. Peki siz yani bunu nasıl yaparsınız? Sonuçta ikisi de dolu değil mi? Bunların içindeki suları nasıl birbiriyle değiştireceksiniz? Bunu yapmak belki imkansız değil mi? Peki siz orada ne yapacaksınız arkadaşlar? Hemen kafanızda şunu düşünebilir misiniz? Ben getiririm işte boş bir tane bardak. İlk önce bir tane bardağı boş bardağa dökerim. Sonra da kalan o diğer dolu bardağı onunla yer değiştiririm dersiniz. Bakın sizden şunu istiyorum. Bu doğru bir çözüm. Fakat o bardakların her birini bir değişken olarak düşünmenizi istiyorum. Yani o dolu bardakları A ve B olarak düşünün. O boş bardağı da C olarak düşünün. Ya da işte birinci dolu bardağı dolu 1 diye düşünün. Değişken ismi olarak ifade ediyorum. Dolu 1 olarak işaretleyin. İşte ikinci bardağı da dolu 2 olarak işaretleyin. O gelecek olan boş bardağı da boş değişkeni olarak düşün.